İki türlü insan vardır. Saydıcılar ve rağmenciler. Şimdi bunların her birini ayrı ayrı tarif edeyim. Rağmenci kime denir, saydıcı kime denir? Rağmenciler yeterince destek olmamasına rağmen, çevresindekiler yapamazsın demesine rağmen, yeterince parası olmamasına rağmen, elinde yeterince imkanlar, araçlar, cihazlar olmamasına rağmen hayatta büyük işler yapan, büyük işler başaran insanlara diyoruz. Saydıcılar ise bunların tam tersine. E, ellerinde veya çevrelerinde bazı dezavantajlar olduğu zaman, şartlar şöyle olsaydı, elimde bu imkan da olsaydı, çevrem bana destek olsaydı ben de yapardım diyen grubu oluşturuyor. Rağmenci insanları biz buzkıran gemisine benzetiyoruz. Rağmenciler buzkıran gemisi gibidir. yüz metre engelli koşucuları gibidir. Önündeki engellere rağmen sonuca nasıl gideceğini düşünür. Aslında saydıcı ya da rağmenci olmak bir zihniyet meselesi, imkan değil. Dıştaki koşullar değil, içindeki koşullanmalar burada sonucu belirliyor. Rağmenciler ellerindeki imkana değil, içlerindeki azme odaklı yaşayan ve sürekli şu soruyla düşünüyorlar. Bu elimde olmamasına rağmen nasıl yaparım? Şu da eksik olmasına rağmen nasıl yapabilirim? Şartlar dört dörtlük olsaydı bu benim başarım olmazdı. Şartların başarısı olurdu. İmkanların başarısı olurdu. Elimde yeterince yeterince imkan olmamasına rağmen, şartlar dört dörtlük olmamasına rağmen bir şey yapıyorsam bu benim içimde büyük bir azim, akıl ve mücadele gücü olduğunu gösterir. Dolayısıyla rağmenciler hayata böyle bakıyor. Şimdi saydıcılarla rağmenciler arasındaki en büyük fark, başlarına gelen olaylar değil, olayları yorumlama biçimleri. İnsanların biyografilerini incelerseniz şunu çok net görürsünüz. Başarılı insanlarla başarısız insanlar arasındaki farkı yaratan başına gelen olaylar değil, olayları karşılama biçimi, olayları yorumlama biçimi, olayları ele alma biçimlerinin arasındaki fark. Sıfırdan zirveye gelmiş bir sürü insanın biyografisine baktığınızda yoksul bir aileye denk gelme onlarda da var. Ee, iyi bir eğitim alamamak gibi bazı durumlarla onlar da karşılaşıyorlar. Ee, peki onlar bu zorluklar içinde nasıl çıkıyorlar? Başına gelen olay değil, olayı karşılama şeklin hayatını değiştirir. Burada beş adımlık bir süreç var. Bir, başına gelen bir olay var ve olayı doğru okuman gerekiyor. Arındırılmış bir şekilde, berrak bir şekilde olayı önce okumak gerekiyor. Arkasından olayı yorumlamak, doğru bir şekilde yorumlamak gerekiyor. Olayı yorumlama şeklimize göre duygularımız oluşacak. Güçlülük, zayıflık gibi duygularımız oluşacak. Bu duygularımız davranışlarımızı belirliyor. Davranışlarımız sonuçlarımızı belirliyor. Sonuçlarımız başka insanların bize karşı davranışlarını belirliyor. Ve hayat bu döngü halinde gidiyor. Hepimizin hayatında saatin dişlileri gibi böyle beşli bir sistem çalışıyor.
Olay oluyor. Olay hakkında içimizden bir köşe yazarı gibi yorum yapıyoruz. Bu olay niye oldu? Benim niye başıma geldi? E, karşısında ne yapmalıyım gibi. Bu yorum şeklimiz hayatımızı değiştirir. Çünkü başımıza gelen olayı biz seçemeyiz. Her an bir şeyler olabilir. Ama olayı yorumlama şeklimiz, yani direksiyon, arabanın direksiyonu gibi düşünün. Yolda olan olayları, arabaların diğer arabanın hareketini sen seçemezsin. Ama direksiyon senin onların karşısında ne yapacağını gösterir. Yorum şekli de böyle. Yorum şekli duygularımızı belirliyor. Duygularımız davranışlarımızı belirliyor. Davranışlarımız sonuçlarımızı belirliyor. Ve tekrar başa dönüyoruz. O da başka insanların bize karşı davranışlarını belirliyor ve hayatımızda yeni olaylar meydana geliyor. Dolayısıyla bir insan saydıcı mı, rağmenci mi olacağına karar verecekse bu beşli mekanizmayı anlamak zorunda. Bunun üzerine kendini eğitmek zorunda. Bunlar zaten hayatımızda her gün oluyor. Yolda giderken bir taksi üzerinize su, su sıçratıyorsa başınıza gelmiş bir olaydır. Günde bir sürü gazetelerde okuduğunuz haberler işte karşılaştığınız bir olaydır. Ee, sevgilinizin veya eşinizin size karşı söylediği, yaptığı veya yapmadığı bir şey bir olaydır. Bu olayı nasıl yorumladınız? Bu yorum şekli sizde hangi duygu yarattı? Başka türlü yorumlasaydınız hangi duygu oluşurdu? İşte bunun farkında olmak. Çoğu insan o yorum şeklini tek yorum şekli zannediyor. Oysa ki böyle bir şey değil. Aynı olayla karşılaşmış insanların farklı şeyler da yaptığını görüyoruz. Peki nasıl oluyor da farklı oluyor? Çünkü yorum biçimleri farklı. Olay Y harfi gibi. Yorum şekline göre farklı farklı şeyler oluyor. Bir bakıyorsun kırmızı ışıkta durdu ya da durmadı diye, kendisine yan baktı ya da bakmadı diye birbirlerini vuran insanlar var gazetelerin üçüncü sayfa haberinde. E aynı olayla karşılaşan herkes aynı şeyi yapmıyor. Demek ki farkı yaratan yorum biçimi. Eğer hayatımızı kontrol etmek istiyorsak, eğer duygularımızı kontrol etmek istiyorsak, eğer davranışlarımızı, kariyerimizi kontrol etmek istiyorsak, olayları yorumlama biçimimiz üzerine çalışmalıyız. Nasıl yorumladığımızın önce farkına varmalıyız. Sonra da daha başka nasıl, doğru ve etkili bir şekilde nasıl yorumlayabiliriz? Bunu yeniden öğrenmeliyiz. Yorum anında kaderin yeniden yazılır. Olay bu kadar basit. Başımıza gelen olayları seçemeyiz ama onları yorumlama biçimini seçebiliriz. Yorum biçimi aynı zamanda bizim özgürlük alanımız. Dışımızdaki olayların hayatımız üzerindeki etkisi yorum biçimimize bağlı. Biz eğer ki e, yorum biçimimizi edilgen kurarsak her şey bizim hayatımızı bir yere savurur. Ama aktif, akılcı bir yorum biçimi seçersek biz o olayın üzerimizdeki etkisini yönetebiliriz. Bakarız çocukluğunda aynı olayla karşılaşmış iki insandan biri travmaya çevirmiş, biri çevirmemiş. Fark yorum biçimi.
Yorum biçimi çok önemli. Keşke okullarda bu yorum biçiminin, başımıza gelen olayları yorumlama biçiminin eğitimleri verilse. Çünkü zaten bunu her gün yapıyoruz. Her an yapıyoruz. Yani şöyle bir kalemi havaya atıp bıraksam bir anda bunun üzerine bunu niye yaptı diye içinizden yorum yaparsınız. Olay bu kadar basit. Sürekli çalışıyor. Sürekli kafamızın içinde, buna naif psikolog deniyor. Bir naif psikolog olan biten her şeyi yorumlamaya çalışıyor. Ve biz bunun nasıl yapıldığını hiç öğrenmeden öylesine bunu yapıyoruz. Ve bunun inanılmaz derecede sonuçlarını görüyoruz. Duygularımızı, davranışlarımızı, kariyerimizi, hayatımızı bu belirliyor. Ve bunun hiç kafamız içinde bir tür baraj gibi sular akıyor. Onun üzerine bir baraj kurup kontrol edebilecekken hiç yapmıyoruz. Yani bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hayatımızı kontrol etmek için bu yorum biçimimizi kontrol etmemiz lazım. Bunu da iç konuşmalarımız üzerine yaparız.